Doğu Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri bir kez daha bir araya gelerek otonom insansız denizaltı robot takımı E M U AQUABOTICS takımını oluşturdular. Fakültenin mekatronik, elektrik elektronik, bilgisayar ve endüstri mühendisliği bölümlerinde öğrenim gören öğrencilerin yer aldığı E M U AQUABOTICS takımı, Gaziantep'te yirmi iki yirmi yedi Eylül iki bin yirmi tarihlerinde düzenlenecek olan Teknofest Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali İnsansız Sualtı Sistemleri Yarışması'nın ön elemesini başarıyla tamamladı. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde Türkiye'nin önemli kurumla firmalarının destekleriyle düzenlenen Teknofest Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali İnsansız Sualtı Sistemleri Yarışması için öğrenciler, Rektör Vekili Profesör Doktor Hasan Demirel'in danışmanlığında tamamı üniversitede tasarlanmış Caretta Square adını taşıyan denizaltı robotuyla katıldı. Söz konusu prestijli yarışmanın ön tasarım raporuna göre E M U AQUABOTICS takımı doksan puan alarak yüz yirmi yedi takım arasından dokuzuncu sırayı elde etmeyi başardı. E M U AQUABOTICS takımı söz konusu yarışmanın en büyük şampiyon adayları arasında yer alıyor.